Ailenin tek erkek çocuğu, kardeşler arasında yaşamayanlar da var. O yüzden ailenin prensi olarak görülüyor. Ama Türkiye'nin 1936 yılı ve sonraki yıllar, hele ki İkinci Dünya Savaşı'na denk gelen yıllar, yoksulluk yılları, öyle prens de olsan, kral da olsan yiyecek ekmek bulmakta zorluk çekilen dönemler, öyle sıkıntılar içinde yetişiyor. Onu bilmek gerekiyor. Sonrasında da yani okulu falan pek çok sevmeyip erken yaşta bir şeyler olabileceğini gösteriyor. İzmir'de fuar alanına falan kaçak girip oradaki çimler üzerinde gece vakti top oynamak gibi pek çok serüveni, hem kendisinin kitabı vardır. Top ve Ben diye bir kitabı vardır. Tam yazılamamıştır ama onun hatırası olsun diye yayınlanmıştır. Orada da kendisi de anlatır bunları. Ondan sonra çok erken yaşta gerçekten hem eğitimini bırakıp hem de topçu olacağını belli edecek bir süreç başlar. Damlacık Spor'dur ilk takımı. Oradan Yün Mensucat'a geçer. Ondan sonra işte adım adım yürümeye başlar. İlk keşfedenlerden biri de Adnan Suvari'dir. Aynı zamanda 1953 yılında aynı takımda oynamışlıkları var Yün Mensucat'ta ki oraya geçtiğinde 300 lira aylık almaya başlar. Bu tabii ailenin refahıyla ilgili, geçimiyle ilgili çok önemli bir şeydir. O güne kadar ayakkabıları parçalayan, top peşinde koşarken üstünü başını berbat eden çocuk para kazanmaya başlamıştır. Sonrasında 1954 yılında genç milli takım serüveni var. Onun bütün Türkiye tarafından tanınmasında önemli bir adım tabii. Genç milli takım Almanya turnesine gidiyor. Daha doğrusu bir şampiyona o. Oradaki iki maçta attığı 3 gol, bir maçta da sakatlığı nedeniyle oynayamıyor. Onu bütün Türkiye'nin tanımasına yol açıyor. Dönüşte Beşiktaş transfer durumu söz konusu olmuyor. İzmir'e gidiyor, İzmirspor'da oynuyor. O yıl gol kralı oluyor. Ve onun sonunda 1955 yazında Galatasaray'a geliyor ama bunların hepsinin hakikaten uzun uzun hikayeleri var. Bunlar da kitapta anlatılıyor. Mesela bir transferiyle ilgili tevatürlerin haddi hesabı yoktur. Yok şöyle oldu. Üstelik çoğu da transferin içinde yaşamış olan adamlar tarafından çok başka şeyler anlatılır. Şöyle aldık, böyle olduk ama en yaygın olanı Gündüz Kılıç'ın, Baba Gündüz'ün onu seyrettiğinde ilk 20 dakika seyreder. Beni bunun için mi getirdiniz buraya falan gibi bir müsamere yapar yani.
Hem de Gündüz Kılıç gibi biri.
Tabii ondan sonra da merdivenlerden inerken ya göğe stadı terk ediyor. Aman sakın ne yapın yapın hemen alın bunu diye falan gibi öyle eğlenceli, pek çok eğlenceli durum vardır da. 1955 yılına geldik ve Galatasaray'da oynamaya başladı. 1956 yılında 19 Şubat 1956 uzun yıllar Türk futbol tarihinin en önemli olayı olarak görülen Macar Zaferi'nde takımda 19 yaşında yer alıyor ve gol atıyor. İki golü Lefter abi atıyor, bir golü de Metin atıyor. Yani çok parlak başlıyor futbol hayatı. Galatasaray'da da gol kralı sonuna kadar. Sonrasında Kaleperovic'in yardımcısı oldu. Teknik direktörü oydu Galatasaray'da ve Metin Oktay'ı çok seviyordu zaten. Herkes seviyor. Ama Metin abi o işleri sevemedi. Ondan sonra işte Bursaspor'a gitti Kaleperovic 1972-73 sezonunda. Daha önce gitti de daha doğrusu 72-73'te Metin abi de yanına aldı. O bıraktıktan sonra 11 maçlık dilimde bir Metin abinin teknik direktörlüğü oldu. Efendim işte ondan sonra Galatasaray'da 84-86 arasında 2 yıl yöneticilik yaptı. Derwall'le yan yana fotoğrafları görülür. O dönemde işte Galatasaray'da futbol şube sorumlusuydu. Sonra da futbol yorumculuğu yaptı ama içtenlikle söylüyorum bunların hiçbirini sevemedi. Çünkü bütün bu süreçlerde yanındaydık biz gazeteciler olarak, ben de yanındaydım. Bunların hiçbirini sevemedi ve biraz böyle küskün, zor bir hayatı oldu o. Yani maddi açıdan falan değil, hem kendisi iyi para kazanmıştı hem başka türlü kazançları vardı. Maddi sıkıntı anlamında değil ama hayata uyum sağlamak. Çünkü Metin abi kadar sevilmiş Türkiye'de bugüne kadar ikinci bir futbolcu hiç kimse gösteremez. Bütün Türkiye'nin sevgilisiydi. Çünkü golcüler biliyorsun daha çok seviliyor. Onun yanı sıra efendiliği, adamlığı, ayrıca da işte başta söylediğim o bir erkek güzeli oluşu herkesin gönlüne, kadınların da gönlüne giriyor.
Tabii.
Çünkü işte 1965 yılında Taçsız Kral adlı bir film çevrildi.
Evet.
Atıf Yılmaz'ın gençlik dönemi filmlerinden biridir. Tabii ki Metin abinin şöhretinden kaynaklanan, ondan yararlanmak isteyen bir Yeşilçam iş becerisi denilebilecek türden bir yayın. O yine bir yıl sonra, daha arada atladığım bir şey var önemli. 1959 yılında evlendi. İzmirli zengin ailenin kızı Oya Sarı ile evlendi. Ama maalesef çok çabuk kara bulutlar dolaşmaya başladı bu evliliğin üzerinde. O da normaldi. Çünkü Metin abi de eşi de çok gençti. Beklentiler çok farklıydı. Eşi Oya Hanım, tabii eşi Oya Hanım futbolu mutbolu boş ver, yani yeterince paramız var, işte İzmir'de ol falan filan.
Şöhret belki. Evet.
Ki onunla ilgili de çok gürültü patırtı çıktı ve sonunda Metin abi tercih yapmak zorunda kaldı. Galatasaray mı, evlilik mi? Galatasaray'ı seçti. O da işte zaten Metin abinin bir başka soru olarak karşımıza geldiğinde şimdiden söyleyelim. Bu kadar çok sevilmesinin 30 yıl geçmesine karşın vefatının üzerinden hala unutulmayışının, tribünlerde bayrak gibi dalgalanmasının bir sebebi de bu. Yani eşini bıraktı, Galatasaray'ı seçti.
Bu önemli olaylardan biri Galatasaraylıların gözünde. Başka bir önemli olay, 1960'lı yıllarda Fenerbahçe yöneticisi olan Müslüm Bağcılar para babası olarak anılırdı. O da Metin abiye açık çek teklif etti. Metin abinin ona olan yanıtı, bizi sevenleri üzmeyelim baba yanıtı, biliyorsun bayraklaşmış bir <laughs> ifadedir Türk futbol dünyasında. Buna benzer pek çok şey Metin abiyi Galatasaraylıların gözünde ölümsüz bir yere koyarken, bir de İslam abinin, İslam Çupi'nin rahmetlinin şöyle bir değerlendirmesi vardır. Metin Oktay öncesinde Galatasaray taraftarı İnönü Stadında, Mithat Paşa Stadında iki direğin arasına sığan 1500 kişilik bir topluluktu der. Galatasaray taraftarı bu kadardı.
Evet.
Ama Metin abiden itibaren artık tribünlere de sığmayan, hatta şehirlere sığmayan, milyonları bulan taraftarlar oluşmasındaki en büyük adım olarak Metin abi görülür. Hiç tartışmasız bu. Dolayısıyla onun hayatındaki bir takım kilometre taşları olarak da bunları görmek mümkün. Çok şaşırtıcı bir olay var hayatında. 1960 yılında hapse giriyor. Hapse girme sebebi efendim askerliğini 8 gün eksik yapmış. O sırada yalnız 27 Mayıs Milli Birlik Komitesi yönetimi egemen darbe yapılmış. Komitede de böyle hiçbir insana ayrıcalık tanınmayacak falan filan şeklinde babalanmalar var. Yani memleketi zapturapt altına alma bilmem işte öyle düşünceler ve Metin abi gibi popüler bir takım kişiler de hedef seçiliyor. 8 gün askerlik eksik yapmış meselesi izinli olduğu günler, yani işte biliyorsun askerliğin futbolcular tarafından hangi koşullarda yapıldığını, o yıllarda da belli esneklikler var. Ayrıca Metin abi hem milli futbolcu hem de ordu milli takımı futbolcusu. Şimdi böyle bir insanı efendim işte askerden kaçmış falan muamelesiyle, ama 45 gün ceza aldı ve yattı.
8 gün için bir de. Evet.
8 gün için 45, hatta şöyle çeşitli kaynaklarda belirtiliyor. Yöneticiler çok çaba gösterdiler. 8 günün 6 güne, 8 gün değil 6 gün <laughs> olmuş falan, o şekilde 45'e düşüyor. Ve 29 Ekim 1960'ta denk geliyor. Cumhuriyet Bayramı nedeniyle bir tür af ilan ediliyor. Onun da mahkumiyetinin tamamlanmasına 3-5 gün var. Çıkıyor göğe işte hapisten çıktığı gün oynadığı Karagümrük maçında da 2 gol atıyor. 3-0 kazanıyor Galatasaray. Onun gibi Metin abinin hayatında pek çok destansı olay var. Bence hem evliliğinin bitmesinin sarsıntısı hem de bu hapis meselesi nedeniyle 1961 yılı yazında Palermo'ya gitti. Yani memleketteki durumu bu kadar parlak olan bir adam niye yurt dışına gider falan, yani öyle. Çünkü Can abi de, Can Bartu da aynı yıl İtalya'ya gitti ama ikisi birbirlerinden çok farklı karakterler.
İtalya.
Metin abi çok memlekette yaşamayı seven, yani yanlış bir ifade kullanmayalım.
Daha duygusal diyebiliriz belki abi tabii.
Daha duygusal, o doğru tanımı vermiş. Yani tutup da yurtsever dersen mesela, peki Can Bartu yurtsever değil mi?
Tabii.
O değil. Daha yurdunun insanıyla, daha işte içeride
Daha evcimen diyebiliriz aslında, evet.
yaşa. Türkiye'yi yaşama anlamında evcimen diyelim. O yüzden de sadece bir yıl serüveni Palermo'da, sonrasında dönüyor. Can abi 6,5 yıl devam etti. O da çok değerli, çok önemli bir şeydir. Arada bir iki önemli ayrıntı daha atlamış olabiliriz ama Metin abinin hayatının temel taşları bunlar.